Yani Uğurcan konusunda Galatasaray'ın şu anda oyuncuyla bir teması yok. Belki uzaktan bir şey olmuş olabilir ama direkt yok. Ama Fenerbahçe'nin Trabzonspor kulübüyle menajerler aracılığıyla, menajer aracılığıyla bazı görüşmeler oldu. Ancak resmi böyle resmi resmi teklif nedir? Hani hukukçularla yazılı teklif, bir resmi teklif yok.
Yazılı teklif. Tamam, anladım.
Şu anda Uğurcan şu platformda, şu anki durumda yüzde elli bir Mustafa hocamızın deyimiyle, Mustafa Denizli hocamızın yüzde elli bir Fenerbahçe'ye daha yakın. Yüzde kırk dokuzda Trabzonspor'da kalma durumu var.
Söyleniyor.
Shakhtar Donetsk yok.
Yok.
Çünkü Uğurcan yok orada. Oraya gitmesini istemiyor eşi, ailesi gitmesini istemiyor.
Tamam, peki.
Ee, bir. İkincisi Monaco gibi çıktı geldi. Böyle eskiden internet biliyorsun böyle gelir gelir de dururdu da. Monaco'da öyle geldi geldi durdu. Çünkü Monaco kaleci arıyor deyince Avrupa'daki ne kadar boşta kötü kaleci şu bu hepsini sundular Monaco'ya. Bir tek kal, kaldı Türkiye'den iki takım Galatasaray, Fenerbahçe. Niye böyle konuşuyorum? Çünkü çocuk gitmek istediğini başkana söyledi. Bu gitmek istediği de sadece böyle düz bir cümle değil. Bazı şeylerden hem rahatsızlık duyduğunu yakın çevresine söylemiş. Hem de kulübede para kazandırmak istediğini, ailesinin de çocuklarının da İstanbul'da yaşamak istediklerini e, söylemiş. Ve bu konuda da şu, e, Galatasaray yabancı kaleci zaten başkan ağzıyla da söyledi. E, Fenerbahçe istekli olmuş. Fenerbahçe'de de asıl istekli hoca. Baştan beri onu çok istiyor. Hem bir yabancı fazla hem de Uğurcan'ı çok beğeniyor. Olayın hikayesi bu. Bazıları e, kötü niyetli çocuğa saldırdı. Bazıları duygularıyla hareket edebilir. Şimdi bugün bazen okuyorum taraftarlar, e, işte bizim taraftar, yarı taraftar, yarı gazeteci arkadaşlarımız, yereller. Doğru, normaldir. Biz de onlar gibi olduk o yaşlarda.
Hı.
E, onların yorum, onlar duygusal. Onlara bir şey demiyorum ama şimdi böyle ekranlara çıkan eski futbolcular, onlar bunlar böyle çocuğa anlamsız şeyler, yok camiasız kalırsın, yok osuz kalırsın, busuz kalırsın. Böyle içi boş, saçma sapan. Yani Uğurcan Trabzonspor'da da kalsa camiası vardır. Galatasaray'a da gitse camiası olur, Fenerbahçe'ye de gitse camiası olur. Burada önemli olan bu saatten sonra herkesin memnun kalacağı bir durum. Bunun dışında ne oluyoruz ya? Savaş mı var yani? Ben anlamadım. Burada bir insan var yani. Sonuçta.
Ama taraftar Trabzonlu Barış olarak sorsan ben istemem yani. Ben Uğurcan'a ben bak ben söylüyorum. Hep söylüyorum yani. Çocuktum. Şenol Güneş ısınmaya çıkmadı mı dünya başıma yıkılırdı. on üç yaşındaydım. Ondan sonra sadece Uğurcan'da o duyguları hissettim ben.
Hı. Da
Çocuğa gitme diyebilirsin, istemiyor ama çocuğa hakaret etmek, çocuğu aşağılamak, bu çocuk Trabzonspor'u şampiyon yaptı.
olmaz. Haksızlık olur. Olmaz. Aynı fikirdeyim.
Bu çocuğa çıkıp da yani yok camiasız kalırsın, yok bilmem ne.
Tabii tabii.
Yani hadi gazeteciler falan, hadi bir şey, hadi orayı eski futbolcular falan, o nasıl cümleler onlar ya? Onlar yani olur mu yani?
Yani.
Camiasız kalırsın dedim mi orayı açarlar. Eski futbolcular diyor. Yani şimdi olmaz, çocuğu toplumun önüne niye atıyorsun ya? Yani bunlar bir de antrenörlük yapıyorlar yani. Olmaz öyle. Öyle olmaz. İsim vermeyeyim.
Niye vermiyorsun
Onlar Kafkas'ı
Ya, ya
ya?
gördün.
yok birkaç tane var da. Ya şimdi sen o gün camiasız mı kaldı? Abdullah camiasız mı kaldı?
Yok.
Abdullah Fenerbahçe stadında da gider oturur maç seyreder.
Doğru.
Trabzon'a da gelir, Galatasaray'da da gider.
Doğru. Doğru.
Ali Kemal Denizli geldi Fenerbahçe'den Trabzonspor'a.
Hı hı.
Rekor bir buçuk milyon.
Ha, Tolunay Hoca demiş.
Ha, rekor ne oldu? Camiasız mı? Trabzon'da yine yolda yürüyemez.
Ben de bak fikirdeyim.
Fenerbahçe'de Bağdat Caddesi'nde yürür. Ama çocuk da bu bizim çocuğumuz. Amil takımın kalecisinde.
Haklısın tabii tabii anlıyorum. Anlıyorum.
Yani şimdi göreceğim ben Galatasaray Fener'de Fener'e gittiği zaman da bir de orada açacağız şimdi bu işleri.
Hı?
Galatasaray Fener'e gittiği zaman bakayım kim oynatmayacak onu o kalede. Hadi göreyim. Hadi göreyim hadi o zaman o zaman o, bir de onu gör.
Milli takım için mi söylüyorsun?
He, hadi göreyim hadi bakayım oynatmasınlar bakayım.
Nasıl oynatmasınlar?
Trabzon e, Trabzonspor'da diye çok hakkını yediler. Çok o çok çok kulübede oturttular.
Yapma be. Mert Günok vardı kalede ya.
Çok kulübede oturttular.
E Mert Günok başarısız mıydı?
Çok ya Mert Günok'un başta oynamaya başladığında da Uğurcan uçuyordu ha, takım şampiyon yapıyordu bu.
E tamam.
Mert Günok'a şans verdin oynadı. O çocuğa vermedin. Niye? Sırf Trabzon'da kaleci diye vermedin. Şimdi göreceğim.
Çok iddialı bir söylem. Barış lütfen yapma ya.
Şimdi göreceğim. Eğer giderse, giderse oynatmasını da göreyim hadi bakayım. Eğer giderse Galatasaray'a da Fener'e oynatmasını da göreyim hadi. Ya Altay'ı oynattılar, bu çocuğu oturttular ya.
Uzaklaşma.
Trabzonspor'da diye ya. Bak Trabzonspor'da diye Altay'ı oynattılar ya.
Trabzonspor'da ifadesine katılmıyorum ben.
Ya, yo, öyle öyle.
Ben katılmıyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Altay'ı oynattılar ya. Ben merak ediyorum.
Girme ya.
Bakalım nasıl oynatmayacaklar onu gittikleri zaman. Alkışlayacağım. O kaleci antrenörleri var ya ikisini. Onları başımın üstüne koyacağım.
Ben Fırat'a pası atarken özetle şöyle söyleyeyim.
O bir tanesi var. Bir, bir dakika profesyonel maçı olmadan amil takımda hocalık yapan. O her kim hoca gelirse e, arıyorlar hocayı da getirtiyorlar.
Bilmiyorum.
Oraya. Bakacağım onları nasıl oynatmayacaklar. Bir iğneyi de Fenerbahçe'ye ve başkanına batıralım, yönetimine. Bu sürecin bu hale, bu halde devam etmesinin sebebi de Yani eğer bilmediğimiz bir sebep yoksa e, biraz da Fenerbahçe yani çok ağır davranıyor.
Neden?
Ya bu iş şimdi bu kadar pişmişken, bu kadar ayyuka çıkmışken e çocuğa günah.
Hı. Hı. E pazarlık devam ediyor işte.
Şimdi tamam, çocuğa günah.
Pazarlık var.
Ya yok ya, resmi bir şey yok sana.
Ertuğrul Başkan'la Sayın Ali Başkan konuşmuyorlar mı?
Hayır ya.
Yapma gözünü.
Ya yok.
E ne olay ne o zaman şu anda? Ne konuşuyoruz biz?
Ne olay, menajerler oradan gidiyor, buradan geliyor, aracılar ya. Aracılarla konuşuluyor. Ali Koç'la Ertuğrul Doğan bir araya gelse o transfer biter zaten. Bu durumda Ertuğrul Bey çünkü Uğurcan'ın bu kafa yapısına baktığında ben gitmek istiyorum artık, ben burada durmayacağım. Ben anlaş, bugün bir arkadaşımız yazmış. Ee, işte ben değil arkadaş yazdı. Ee, Uğurcan e, Trabzonspor'a iletti, Fenerbahçe ile anlaştım, orada oynamak istiyorum diye.
Hı.
Diye çıktı bugün. Ben ben demedim.
Tamam.
Bana saldırmayın, ben demedim. <laughs> Ondan sonra e, bunlar oluyorsa artık iş kaldı bir buluşmaya. Bu kadar pişen aş, yani söndür ocağın altını da tamam da ya ne olacaksa olsun, çocuk dönsün kampa, eğer almayacaksa gitmeyecekse gitsin oynasın takımında.
Burada iki tane bur
Kim alsın?
Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki farkı söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Söyleyeyim bak şimdi.
Söyle.
Galatasaray aslında Avrupa transferinde Mourinho geldikten sonra Fenerbahçe'nin iki sıfır gerisinde. Ama bunu fark edecek yönetimi yok Fenerbahçe'de. Yani bunu fark edemez, fark edemiyor. Şimdi Gardi Gardi diye tutturuyorlar ya. Şimdi Gardi bir birim ya. Fenerbahçe'nin elinde on birim var ama oradan bakmıyor. Şimdi sen Mourinho'yu aldın ya, Mourinho'yu.
Doğru.
Mourinho'nun menajeri kim? Mendes.
Mendes ha.
Şimdi Mendes'le Gardi bir mi? Biri Real Madrid, biri Keçiören Gücü.
Doğru.
Değil mi? He öyle.
Keçiören, Keçiören gücü deme adama ya.
Ya öyle kardeşim, menajer değil o zaten.
O kadar deme canım şimdi ya. O kadar deme. Tamam değil, evet.
Değil. Bırak ya.
Bağlantılar kuvvetli.
Ama çok o,
Çok faydası oldu ayrı bir şey.
Bağlantılar kuvvetli abi. O kadar
çevresi var,
Bağlantılar
deme yani.
çevresi.
kurdu. Mendes'le değil. Mendes başka bir şey.
Tamam Mendes'le kıyaslamıyoruz zaten de.
Şimdi sen sen transfere transfere <laughs> şu arkadaşları sokar. Sen çağır, sen çağıracaksın hocayı. Yanına da çağıracak Mendes'i. Ya kardeşim Mendes'e iki üç fazla komisyon veririm diye, ederim diye korkacağına sen ya getirteceğim Mendes'i oturtacağım. Bak Galatasaray'da olsa var ya aynı bu. Mourinho'yu oturturdular hemen kulübe. Tamam mı? Hop Mendes de orada kapıyı kapatırdılar. Bütün oyuncular patır patır uçak inerdi. Patır patır.
Bir kere sen adım adım
Patır patır uçak inerdi. Bak şimdi sen Mendes gibi bir adam varken, Mourinho gibi yanında böyle bir avantaj varken sen ya yok ya et, et zaten bu yüzden Fenerbahçe'nin sıkıntısı burada.
Abi menajerlere çok büyük para vermek istemiyor demek ki.
Oradan elli bin euro düşsün. Buradan aman az daha olmaz mı? Buradan olmaz mı?
Mendes elli, Mendes elli bin euro falan değil abi.
Bak Mendes dediğin adam senden bir transferde çok büyük bir komisyon alır ama öyle bir transferi sana ücretsiz bedava indirir, sıfır çıkartır kulübünden ki şok geçirsin, büyük kar edersin.
Girerse.